626 yılında Avarların İstanbul surları önlerinden dönmesi hem orduyu hem de milleti oldukça sarstı. Merkezi otorite sarsılmıştı. Avar topraklarında büyük bir iktisadi ve siyasi kriz başladı. 630 yılında Avar Kağan'ının ölümüyle yeni Kağan'ın kim olacağı konusunda bir iç mücadele başladı. Avarlara bağlı olan Bulgarlar yeni hükümdarın kendilerinde olması gerektiğini söyleyerek isyan ettiler. 9000 kişilik kuvvetle Avarlara karşı koyan Bulgar Beyi mağlup edilerek Panonya'dan sürüldü. İtalya'ya ulaştığında 9000 askerinden pek azı hayatta kalmıştı. Bir yandan Bulgarlar isyan ederken diğer yandan da Slavlar merkeze karşı geliyordu. Bulgar başbuğu Kubrat Han, Avarların İstanbul kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanmasını ve Avar Kağan'ının çok geçmeden ölmesini kullanmak istedi. Avar merkezine uzaklığından da faydalanarak Avar hakimiyetini reddetti. 9. yüzyılda yaşayan Patrik Nikoforus'a göre 635 yılında Kubrat, Onogur, 30 Ogur ve 9 Ogurları Bulgar adı ile birleştirdi. Bulgarların önderi olarak Herakleios ile yaptığı anlaşma çerçevesinde Avarlara karşı büyük bir ayaklanma başlattı. Bunu yaparken de Doğu Roma'dan destek alıyordu. Herakleios ile işbirliği içerisindeydi. Kubrat Han henüz 619 yılında İstanbul'a gelerek Hristiyan olmuştu. İlk Bulgar adını taşıyan devleti ortaya çıkaran Kubrat Han 635-641 yılları arasında hakimiyet sahasını doğuda Kuban Nehri, batıda ise Dinyeper'e kadar genişletmişti. 7. yüzyılda yaşayan bir Doğu Romalı tarihçi Kubrat hakkında, Kubrat ile Herakleios arasında büyük bir muhabbet ve barış iklimi hakimdi. O, vaftizin kutsal erdemleri sayesinde barbarları ve kafirleri dize getirdi demekteydi.
Avarların kuvvetten düşüşünü Bulgarların ayrılmasından sonra bazı yerlerin yabancı kabilelere terk edilmesi izledi. Avarların hem kendi içlerinde hem de Slavlarla hem de Bulgarlarla uğraşması onları oldukça zayıflatmıştı. Tuna Sava bölgesi Hırvat Sloven gibi Slav kabilelerine, Bohemya sahası Çeklerin atalarına terk edildi. 640 yılında Hırvatların ataları Avarlardan ayrıldılar. Hırvatlar Aşağı Panonya ve bugünkü Dalmaçya kıyılarında hakimiyet kurdular. 670 yılında Avarlar ile Doğu Roma arasındaki savaşlar tamamen sona ermişti. 641 yılında Hazarlarla savaştığı anlaşılan ve ölümü hakkında farklı görüşler ortaya atılan Kubrat Han en geç 650'li yıllarda ölmüştü. Kubrat öldüğünde Büyük Bulgarya Hazar baskısıyla parçalandı. Oğulları farklı bölgelere göç ettiler. Kubrat'ın oğullarından Asparuh kendi kabilesiyle birlikte Hazarların baskısından kurtulmak için Dinyester Havzası'nı ele geçirdi. Avarlar ile Doğu Roma arasına Bulgarlar yerleşmişti. Bu yüzden Doğu Roma'nın ilgi odağından uzaklaşan ve güçsüzleşen Avarlar artık kaynaklara çok nadir girmeye başladı. Bu yüzden 7. yüzyıl sonu ile 8. yüzyıl sonu arasındaki dönemde Avarlar hakkındaki bilgiler yok denecek kadar azdır. Arkeoloji çalışmaları sonunda yapılan araştırmalara göre bu ara dönemde Avarlar yerleşik hayata geçmişler ve tarımla ilgilenmeye başlamışlardı. 8. yüzyılın başlarında Tissa Havzası, Panonya'nın kuzeyi, Drava Nehri'nin güneyi Avarların elindeydi. Artık daha sakin bir hayat sürüyorlardı. 8. yüzyılın sonlarında Avarlar geçmiş yüzyıllardaki güçlerini büyük oranda kaybetmişlerdi. Buna rağmen Franklar Avarları en tehlikeli düşmanları olarak görmeye devam ediyordu. Franklar ve Avarlar 780 yılında birbirlerine elçiler göndermişlerdi. 788 yılında ise Bavyera Dükü 3. Tassilo'nu Avarlara yardım çağrısında bulunarak Franklara karşı anlaşmaya vardı. Avarlar Bavyera'ya girdikten sonra ilerlediler ve Kuzey İtalya'yı ele geçirdiler. Bu şekilde Franklar ile Avarlar arasındaki fiili savaş da başlamış bulunuyordu. Franklar Bavyera ve Frio bölgelerini Avar ucu olarak adlandırıyordu. Frank devletinin Karoling sülalesine geçmesinden sonra Batı Avrupa'da büyük gelişmeler oldu. Büyük Karl Şarlman Frank devletinin hudutlarını genişletti. Komşu kavimleri itaati altına almayı başarmıştı. Birçok prensliği, dükalığı ve derebeyi yağmaladı ve yıktı. Şarlman bugünkü Almanya'yı da ele geçirmişti. Sakson, Frank, Lombard, Anglo, Germen, Got ve Slavların hakimi olmuştu. Saksonya'ya Hristiyanlık dinini kabul ettirdi. 800 yılında Papa 3. Leo'ya başvurdu. Papa tarafından 800 yılında Roma'da taç giydirilerek Kutsal Roma İmparatoru ve kurduğu devlet de Batı Roma İmparatorluğu'nun varisi sayıldı.
Frank Kralı Şarlman Avarlara karşı bir cezalandırma seferine çıkılması gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden 791 yılında Sloven ve Hırvatların da içinde bulunduğu Prens Pepin idaresindeki Frank ordusu Avarlara karşı saldırıya geçti. Avarlara ait kaleler muhasara edildi. Raab Nehri'ne kadar ilerleseler de kayda değer bir başarı elde edemediler. Şarlman komutasındaki asıl Frank ordusu ise Tuna boyunca Avarlara karşı ilerledi. Regensburg'da gerçekleşen savaşta Franklar üstün geldi. Frank ordusundaki Saksonlar Avarlara destek olunca Avarlar tamamen yok olmadan ancak geri çekilebilmişlerdi. Avarlar kendi iç işlerinde de büyük sorunlar yaşıyorlardı. Çıkan olaylarda Yugur adlı bir bey kendisini Kağan ilan ederek Franklara elçi gönderdi. 795 yılında Yugur Hristiyanlığı kabul ederek Frankların idaresine girmek ve Franklar adına ülkeyi yönetmek istiyordu. Bir yıl sonra 796'da bizzat kendisi Şarlman'ın huzuruna giderek bağlılığını bildirdi. Frank kralı ise Avar topraklarının tamamen kendisinin olmasını istiyordu ve Avarları bitirmek istiyordu. Mevcut Avar Kağan'ının ise elinde hala hatırı sayılır bir kuvvet bulunuyordu. 796'da Prens Pepin hareketine devam ederek Avar topraklarına saldırdı. Avarların Orta Macaristan'da bulunan merkezleri ele geçirildi. Tissa Nehri yakınlarında bulunan Avar Sarayı Frankların eline geçmişti. Artık Avarlar siyasi bağımsızlıklarını kaybetmiş görünüyorlardı. Avarların yüzyıllar boyunca biriktirdiği hazineleri yağmalanmaya başladı. Bu sefer de Franklar Avar başkentinden her biri 4 öküz tarafından çekilen 15 araba dolusu altın götürdüler. Avar soylularının büyük bir kısmı öldürülmüştü. Bütün zorluklara rağmen Avarlar yenilgiyi kabul etmeyerek 797 yılında ayaklandılar. Bu ayaklanma zor şekilde bastırıldı. Avar yönetimi Frank yönetimine itaat etmiş gözükse de 799 ve 802 yıllarında tekrar ayaklanmalar başladı. Kalan Avar liderleri her şeye rağmen savaşmışlar ve teslim olmayı reddetmişlerdi. Fakat 803 yılında artık Tissa'ya kadar olan tüm Avar arazisi tam olarak Franklarındı. Avarlara ait köyler ve kasabalar adeta haritadan silindi. 805 yılından itibaren Avarlarda Hristiyan olan Theodor adlı bir hükümdar görünmektedir. Onlar Karnantum ile Sabana arasına yerleşerek son hareketlerini yaptılar. 803-804 yıllarında Bulgar Kağanı Kuruman Tuna bölgesindeki ve Tissa Nehri'nin doğusundaki tüm Avar topraklarını ele geçirdi. Kurum Avarlara büyük bir darbe vurdu ve Doğu Avrupa'daki en büyük güç haline geldi. Avar Kağanlığı toprakları adeta Franklar ve Bulgarlar arasında Tuna Nehri sınır olmak üzere pay edilmişti.
Avarlara ait son bilgi 823 yılında Franklara bağlılık bildiren Avar elçilerine aitti. Avarlar 10. yüzyıla kadar Orta Avrupa ve Balkanlarda varlığını sürdürse de diğer din ve milletlerin yönetiminde varlıklarını ve benliklerini zamanla kaybettiler, eridiler. 814 yılında Bulgar Hanı Kuruman sefere çıktığında ordusunda Avar kıtaları da bulunuyordu. Kuruman Trakya topraklarını ele geçirirken Doğu Roma hem Avarlardan hem de Slavlardan yardım istemişti. Avarlarda kölelik yaygın değildi. Avarlar kendileri asker olan ve asker yetiştiren bir devletti. Avarlara ait olan mücevher eşyaları oldukça estetik olup sanat anlamında döneminin oldukça ilerisindeydi. Avrupa kavimleri Avarlardan üzengi yapmayı ve süvari kılıcı kullanmayı öğrenmişlerdi. Avar Kağanlığı'nın çöküşünden sonra efsaneler üretilen bu kudretli halk Avarlar, Batı Slav dillerinde yüce anlamına gelen obur kelimesiyle anılıyordu. Slavlar Avarların o kadar altlarında kalmışlardı ki Avarlar gibi yok olup gittiler cümlesini neredeyse atasözü olarak kullanmaya devam etmişlerdi. İlk Rus yıllığı olan Povesti Vremeni'ye göre Avarların mahvoluşundan sonra onların ne bir kabilesi ne de bakiyesi kaldı denilmektedir. Slavların sistemli bir şekilde bu bölgeye getirilip yerleştirilmesinin sonucu olarak bugünkü Sırbistan, Slovenya, Çek ve Slovakya ile Polonya gibi ülke halklarının etnik şekillenmesi sağlandı. 9. yüzyılda bir Doğu Roma kroniğinde yer alan rivayete göre yaşlı bir Avar savaşçı halkın çöküşünü şu sebeplere bağlıyordu. İktidarın namussuzların eline düşmesi, şarabın bolluğu, sarhoşluğun yayılması, Avarların akıllarını ve güçlerini kaybetmesi, Avarların ticaretin cazibesine kapılması ve kardeşin kardeşi satması olarak not edilmişti.